Medok'tan Garcinia Gel sekizde sağlığı sunar.
Sekizde Sağlık kaldığı yerden devam ediyor. Şimdiki konuğumuz ortodonti uzmanı Doktor Özlem Aylıkçı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim sizler.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Hocam hemen başlayalım isterseniz sorularımıza. Ortodonti nedir diye başlayalım.
Ortodonti kelime anlamı olarak bakarsak ortos ve odontos kelimelerinden geliyor. Yani düzgün diş anlamında. Ee, Türkiye'de, yani Türkçe'de düzgün diş, dişleri düzelten diş hekimliğinin bir uzmanlık alanı. Burada şöyle bir parantez açmak istiyorum. Ortodonti bir uzmanlık alanı. Yani aslında Türkiye'de diş hekimliği fakültelerinden mezun olanlar da ortodonti yapıyor. Bunun için yasal bir engel yok ama ortodontinin eğitimi beş yıl diş hekimliği fakültesi üzerine minimum dört yıl e, okunarak uzmanlık ya da e, doktora yapılarak edinilen bir uzmanlık. E, burada bu dört yıl boyunca klinik tecrübeler edinilerek yapılabilir. Tabii diş hekimleri de aldıkları bazı hızlı eğitimlerle bu işi yapabiliyorlar. Ama e, asıl olarak ortodonti e, işini yapabilecek kişiler ortodonti uzmanı olarak geçerler ve hastalara e, burada bunu araştırmalarını, yani ortodonti tedavisini yaptırdıkları hekimin bir ortodonti uzmanı olup olmadıklarını da araştırmalarını öneririm. Parantezi burada kapatabilirim.
Hocam ortodonti ile ilgili güncel yaklaşımlar neler?
Ee, Günümüzde teknoloji çok ilerledi. Bütün alanlarda ilerledi. Her şey dijitalleşti. Diş hekimliği alanında da dijitallik, bundan, bu dijitalleşmeden nasibini alan bir alan ortodonti. Özellikle tedavilerin planlamaları, aldığımız ölçüler, üç boyutlu olarak tasarımlar diş hekimliğinde çok sık yapılıyor. Artık geleneksel ölçüler biraz tarihe karışıyor gibi. Dijital ölçüler alıyoruz. Yani e, bu kaşıklarla hastanın ağzına koyduğumuz macunlar vardı eskiden. Bunlar mide bulantısı, işte bir takım salgı artışlarıyla çok hoş olmayan, bunu dakikalarca hastanın ağzında bekletirdik. Böyle hoş olmayan anlar yaşardı ve hastalar bundan hoşlanmazdı. Bugün e, dijital küçük bir sensörü dişlerin etrafında gezdirerek saniyeler içinde e, ağzımızı, e, dişlerin bir videosunu çekiyoruz bir nevi. E, karşımıza alıyoruz. Hasta da bunu e, görebiliyor. E, bunun üzerinden tedavimizi planlıyoruz. Hastanın her şeyi net bir şekilde anlamasını sağlıyoruz. E, üretimler de bu dijital ölçüler üzerinden yapılıyor. Biliyorsunuz üç boyutlu yazıcılar da çok yaygınlaştı.
Diş hekimliğinde ve ortodontide kullandığımız aparatlar, çene genişletme aparatları, bu plaklar, hatta braketlerin yerleştirilmesi, bunların hepsi artık üç boyutlu ortamda tasarlanıp, önceden belirlenip, üç boyutlu yazıcılarla bazıları üretilip hastaya hazır bir şekilde sunulabiliyor. Hem süreyi kısaltmış oluyoruz, üretim süresini, hem kayıtların alınması, bu ölçü, tatsız ölçü olayını ortadan kaldırmış oluyoruz. Bu dijitalleşme aslında bizim işimize yarayan iyi bir şey. Çünkü bize başvuran, bunlardan korkan, işte zaman kaybı, maliyet, işte orada yaşayacağı, koltukta yaşayacağı problemlerden korkan hastalar için teşvik edici bir durum. Aynı zamanda bunu görsel olarak, üç boyutlu olarak görebilmek de teşvik edici bir durum. Çünkü ne olacağını, nasıl bir e, tasarım olacağını, bittiği zaman tedavisinin yüzünün ya da e, dişlerinin nasıl görüneceğini önceden görmüş, tamamen anlamış oluyor. E, isteklerini, beklentilerini anlatabilmiş ve bunu karşılama olasılığı da artmış oluyor. Bu açıdan teknoloji e, bizim e, çok işimize yarayan bir gelişme. Üç boyutlu tarayıcılar bugün.
Peki son dönemlerde çok sıkça duyduğumuz şeffaf plaklar.
Evet.
Klasik tel tedavilerinden farkı nedir? Tel tedavisi kadar etkili sonuçlar verir mi?
Evet, en çok aldığımız sorulardan biri. Bu da etkili mi? Bu dişleri düzeltir mi gibi.
Evet.
Aslında hepsi bir ortodontik tedavi yöntemi. Nasıl bir braket e, kullanıyoruz, nasıl başka marka bir braket, bir tel ya da beyaz tel, siyah tel, gri tel gibi e, şeyleri var. Teknolojinin gelişmesinin getirdiği bir yenilik aslında şeffaf plaklarda aynı görevi görüyor. Yani ortodontik tedavide başta söylediğimiz şey gibi amacımız düzgün dişler. Buna giden farklı yollar var. Bu da zamanla evriliyor. Yani e, başlangıçta tarihin eski çağlarından beri dişleri düzeltmek e, insanların hep üstünde çalıştığı bir şeymiş. Antik kalıntılarda dişler üzerinde metal parçaları vesaire bulunmuş. O zamanlardan işte dişler bantlanmış, e, böyle geniş kocaman metaller kullanılmış. Ama günümüzde insanlar tabii ki bunları istemiyor. Onlar braketlere evrilmiş, onlar daha görünmeyen şeffaf tellere, onlar içeriden takılan, dışarıdan görünmeyen tellere evrilmiş. Ama amaç hep nedir? Aynı sonuca daha rahat, daha konforlu, daha estetik ve daha kısa yoldan ulaşmaktır. Bu amaç üzerinde çalışırken şeffaf plaklar bulunmuş. Bugün de ortodontinin geleceği biraz bu yöne doğru gidiyor. Çünkü bu az önce saydığım dahalar şeffaf plağın bize sunduğu kolaylıklar aslında. Daha hızlı, daha estetik, daha kolay, daha konforlu.
E, belki tabii ki yıllar sonra farklı yollar da bulunabilir ama bugün günümüzde geldiğimiz noktada ortodonti birazcık bu yöne evriliyor ve gelecekte de daha fazla bu yöne doğru gidecek. E, maliyetlerin de bu o, gelişmelerle düşmesiyle beraber bu yöne doğru gidecek diye düşünüyorum.
Peki hocam bu şeffaf plaklarda bizim danışanların e, bu süreçte e, dikkat etmesi gerekenler, onlara düşenler ne?
Evet, şimdi e, birincisi diyelim ki ortodontik tedavi görmek istiyorsunuz. E, tel görünümünü istemiyorsunuz, araştırdınız, şeffaf plakları gördünüz. E, bu bana göre dediniz, görünmeyecek, hayatımı çok etkilemeyecek ve dişlerim düzelecek belli bir süreç içerisinde. Buna karar verdikten sonra ilk yapmamız gereken şey az önce bahsettiğim gibi hekim araştırmak. Çünkü şeffaf plaklar tarihi çok eskiye dayanmayan bir e, tedavi yöntemi olduğu için tabii ki fakültelerde okutulup e, öğretilen, e, oradan süregelen bir yöntem değil. Ortodonti uzmanları fakülte sonrası eğitimlerle bu alanda kendini geliştirip bu tedavileri yapıyorlar. Bu yüzden bunu araştırması gerekir hastanın. Bu alanda kendini kanıtlamış, bu alanda uzun süredir çalışmış ve yaptığı işleri takip ettiği hekimler varsa onları tercih etmesi önemli. Çünkü çok da bilinmediği için plakları yaptık, hastaya verdik, düzeltti, bitti gibi algılanıyor ama bu da bir uzmanlık isteyen tedavi alanı. Burada hekim tedaviyi ideal ve bize optimum faydası olacak şekilde, en kısa sürede bitecek şekilde planlayacak. Bu plakların üretimlerinden sorumlu. Bu plaklar üzerinde işte diş hareketlerini sağlayacak ataşmanlar, aşındırmalar ve bütün ortodontik tedavilerde tedavinin zorluğuna göre ihtiyacımız olan lastik kullanımı, vida kullanımı gibi bütün yardımcı öğeleri planlayacak ve sonuç olarak hasta gelecek, bunları uygulayıp hastaya teslim edecek. Buradan sonra hasta doğru hekimi seçtiği için buraya kadar doğru adımla gelmiş demektir. Buradan sonrasında da hekimin kendisine verdiği yönergeleri uygulaması gerekiyor eksiksiz bir şekilde. Bu her hasta için, her hareket için farklı olabilir. O yüzden böyle internetten araştırıp kulaktan dolma bilgilerle böyle böyle yaptım değil de hekim kaç saat takmasını söylüyorsa, hangi aralıklarda çıkarmasını söylüyorsa, yemek yerken e, takma çıkarma durumları olabilir. Nasıl temizlemesini söylüyorsa, işte lastik verdiyse hangi saat aralıklarında takmasını söylüyorsa, bunların hepsi hastaya özel planlanır çünkü burada birebir harfiyen bu hekimin yönergelerini uygulaması gerekiyor. İkincisi temizlik tabii ki. Dişlerinin sağlığı için hem plan hem dişlerinin temizliğini yine eskisinde olduğu gibi öyle olduğunu farz ediyoruz. İdame ettirmesi, devam ettirmesi gerekiyor.
Bunun dışında mutlaka kendi karar vermeden hekimine başvurması, ona danışması gerekiyor. Onunla işbirliği halinde tedaviyi ilerletmesi gerekiyor. Aslında bu kadar hastanın üstüne düşenler.
Evet. Peki hastalar şeffaf plak tedavisinde e, bu uygun şekilde e, çalışıp çalışmadığını nasıl anlayabilirler plakların?
Ben kendim hastalarımı takip ederken e, tabii ki her plak değiştiğinde hekime gitme, ona gösterme şansımız yok. Bunun e, videolarını, fotoğraflarını hastamdan değiştirmeden önce mutlaka istiyorum. E, hasta burada aksi giden bir durumu çok ileri aşamalarda fark edebilir. Ama birincisi hekimiyle her plak değişiminde bunu paylaşırsa e, bir sorun yaşamayacaktır. Parmaklarıyla plağın üstüne bastırdığında, etrafında gezdirdiğinde herhangi bir oynama, dengesizlik olmayacak. Plak tam olarak yerine oturacak.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. sekizde Sağlık'ta bugünkü konuğumuz ortodonti uzmanı Doktor Özlem Aylıkçı idi. Kendisiyle çok güzel bir sohbet gerçekleştirdik. sekizde Sağlık kaldığı yerden devam ediyor.
Medok'tan Garcinia Jel sekizde Sağlığı sundu.